Selamlar. Oyunu bir açtım. Aynı geçen Reapers Reverse'deki gibi bir etkinlik çıkmış. Onu çekemedim ama bunu çekeceğim.
Celebrations. The first event is the Sims four which is free to play all game updates. The event is available.
Üçünde mi başladı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Üçünde başlamış. Biz neredeyiz? Oo. Ay tamam tamam. Ben bunu, bu videoyu bu arada on Aralık'ta çekiyorum. Nasıl bu kadar? Demek ki bir haftadır oyuna girmedim demektir bu. Evet. Evet, bu hafta oyuna girmemem normal çünkü doğum günümdü. Biliyorsunuz ki ben hiçbir şey izlemeden, okumadan, bilmeden oyuna dalmayı seviyorum. O yüzden bunu da fazla izlemeden kapatacağım. Ve bakayım hangisi uygun. Aa, hangi yetenekler lazım acaba? Dur bir dakika. Ona da bakmayacağım. Ama yine bir yemek şeyi olabilir. Bir dakika bakayım. Ha bak bu işte büyülü aile dediğim bu. Bundan ilerleyebilirim. Çünkü orada yemek seviyesi de yüksek. Gurme yemeği seviyesi de yüksek. Yemek yapma seviyesi de yüksek. Orası iyi. Gel gel gel.
Gosh,
Hmm. Sosyal aynı Ha şey diyor. Bu tatilde işte neşe yaymak için yardımınıza ihtiyacım var. Dünyanın dört bir yanındaki insanların sevdikleriyle paylaştığı harika gelenekleri keşfetmek için bir özel görev aldım. Buna bir el atabileceğinizi düşündüm diyor. İşte yemek yapmayı ya da benzersiz bir şeyler konuşmayı ya da yemek yapmayı deneyin falan diyor. En içten dileklerimle Yasmin Holiday. Şey değil miydi ya bu? Bir karakter değil miydi? Ha o şeydi, Summer Holiday'di. Tamam. Tamam. Anne gelecek, bakıyorum. Hmm, tamam hadi konuşalım.
Saquinario.
Çapçe. Çapçe. Heh. En son burada şey mi varmış? Bunları direkt satıyorum arkadaşlar. Hiçbir yeri kırıp dökmesine, dağıtmasına izin vermeden direkt satış. Bizim tüm seviyeleri tamamlamış olan büyücümüz bu. O yüzden bu bizim işimize çok yarayacak.
Maybe Saquinario. Let it say
Evet, ilk hediyemizi aldık. Kapı süsü diyorum işte ben bunun adı her neyse kapı süsü. Yeni perspektifleri keşfetmek. Tatiller hakkında başkalarıyla sohbet edin, bulgularınızı Yasmin'e bildirin. Peki. Ee, şu bulut izleme ya da yıldızları izleme şey derin iletişimdeydi galiba. Heh. Ay, o kadar uzun zamandır Türkçesini oynuyorum ki. Tamam yani.
Tamam, şunu bir alalım. Tamam, görevi tamamladık. Bulut izleme görevini tamamladık. Kalkalım. Şuradaki mail neymiş? Geçenki etkinlikten mi yoksa yeni bir şey mi onu merak ettim. Nedir nedir? Ha şey. Bu sefer ödüller şeyden geliyor. Peki. Şu yemeği yapalım. Şu bahsedilen çapçe mi diye okunuyor artık her nasıl okunuyorsa. Hı, bulduk. Daha önce hiç var mıydı bu yemek hiç bilmiyorum ki. Yoksa bu etkinliğe özel mi geldi? Hayır, şu an hiç kimseye gerek yok. Zaten yeterince kalabalık. Bunları da arayan arayana ya. Hayır.
Nom nom.
Hava nasıl şu an? Ne iş? Tamam tamam evet. Bu ailenin büyük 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 annesi. Yani bunun çocuğu bile öldü ama bunu yaşatıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. Hadi. Tamamdır. E bu. Heh. Evet. Buna gerek var mıydı? Yani neyse. Hadi tamam neyse. Yeni bakış açılarını keşfetmek. Ruhu yakalamış gibi görünüyorsunuz. Tatil sezonu harika anları paylaşmakla ilgilidir. Belki mahalledeki Sims'lerle içten bir sohbet edebilirsiniz. Ve lezzetli Bridger yapmayı unutmayın. Biliyorum ki birileri bu lezzeti satın alacaktır. Yine en içten dileklerimle Yasmin Holiday. Peki. Ha tamam. Şimdi de gel bakalım o diğer yemeği. Aa. Niye? Hiç mi yer yok? Ya şurada falan var işte. Aa. Gel al tamam şunu şuraya tamam gel sofraya koy. Gel. Şimdi devam eder misin?
Oh, oh,
Hı. Ne kadar da uzun sürüyormuş.
oh.
Gel sen de güzel iletişim kur.
Oh.
yirmi iki mi? Ne yaptık biz yirmi ikilik? Ha şu. Tamam. Hadi güzel güzel iletişim kuralım. Heh. Hemen üçüncü kişiyle de sohbetimizi ediyoruz. Bırakırsa tabii. Hı. Tamam. Allah Allah. Tamam. Oo. Hmm. Şunu hemen bir resetleyelim. Aa ya ne yaptık? Kiminle ilişkisini bozduk biz bunun? Şey böyle nasıl diyeyim, geçimsiz bir şey, birisiyle geçimsiz yaptık ya bunu. Neyse. Hani gergin bir ilişkisi var gibi bir şey yaptık. Hı. Ne oldu? Heh. Bu ne? Paspas mı? Tamam. Şimdi yine postada mı olacak acaba bunlar? Ha bak bak bak. Hayır hayır. Şimdi madem bu hediyelere bir bakalım. Bu neden bir kere senin envanterine geldi? Çok biraz saçmaydı. Heh. Ne var ya koyuversen. Evet. Ya bence bunun şuraya konulabilmesi gerekiyor. Bilmiyorum, ben öyle kullanıyorum yani insanlar nasıl kullanıyor bilmiyorum. Koyduk. Paspasa bakalım. Paspas bu şekilde gelmedi galiba. Hı, tamam bu. Bu da bu zaten bu muydu? Aynısı mı? Evet aynısı. Bu da paspasımız. Bakayım şekil ne diyor mesela? Şekilleri neymiş? Hani diğer renkleri neymiş? Nasılmış? Uu, bir dakika. Ama tam üstündesiniz. Biz nasıl şimdi göreceğiz ki? Ha, bal kabaklı. Yalnız bu güzelmiş. Bu büyütülerek de kullanılır. Şöyle. Ay.
Yani biraz kirli görünmese, gerçi paspas olduğu için kirli görünmesini istemiştir acaba. Yani güzelim halıyı mahvetmişler biraz ama. Neyse, diğer desenlerine bakalım. Heh. <laughs> Oo, bu da çok iyiymiş. Ama yani her zaman kullanılacak bir şey değil tabii. Ama duvara poster olarak eklenseydi falan kesinlikle kullanılabilirdi. Bu da çok güzelmiş. Ya bunlar tablo olsaydı iyiydi. Yani halı olarak pek kullanılacak. Ya tabii paspas olarak dersen bilemedim. Ama güzel çizmişler. Güzel. Beğendim. Bakayım. Başka yok herhalde. Aa, böyle bir şey mi kazandık ya? Dur bakayım. Niye bu kadar uzun? Ne yapıyor bu? Ya yeni bir şey mi kazandığını da ben bilmiyorum ya. Allah Allah. Allah Allah. Neyse. Bir de bir kıyafet açmıştık herhalde. P T S'in ekranında kazanılan bir şeyimiz vardı galiba. Nerede karakterimiz?
True.
Hı.
Bubba do breed.
Bunu yanlış hatırlamıyorsam erkekler içindi gibi. Unisex miydi acaba? Ha bu. Bu ne ya? Beğenmedim. Yok.
Huh? Uh, Rogaba. Ah,
Happy at home. Bak bunu, bu etkinlikte mi kazandık? Bu etkinliğin adı neydi? Her şeyi unuttum ben ya. Renklerini göstereyim. Hatta genç birini göstereyim. Bu ne ya?
Loba. Boss.
Ya bu ama çok kötü. Gerçekten hani şu kilosu düz olsa bile, hani kilosu olmasa düz olsa bile çok kötü ya. Renkleri şöyle. Bu ne ya? Yok, gerçekten olmamış. Bir de burada böyle bir şey var. Bunların da rengi böyle ama yani kullanacağımı hiç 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 düşünmüyorum. Her ikisini de hiç düşünmüyorum gerçekten. Ha, zaten şu anda olan etkinlik Cozy Celebrations. Bu Happy at Home diyor. Yani ben bunu ne ara kazandım bilmiyorum. Acaba bu da bunun içinde mi? Neyse, anlamadım da. Ben de bunu yeni görmüş oldum. Neyse. Ama dediğim gibi bunu da kullanmam. Zaten bunu da kullanmazdım. Geçenki etkinlikte bakıyorum tekrar. Kullanabileceğim bir yeri. Hem yaşlı kadın yaparken belki şu yakalarından dolayı belki onu, bunu kullanabilirim. Belki. Yok.
Hı hı. İşte kazanılanlar da böyleydi. Bu haftaki etkinliğimiz bu kadar çabuk bitti. Bakıyoruz bir sonraki ne zaman başlayacakmış? kırk sekiz saat sonra, hatta şu anda kırk yedi oldu. Tamam, kırk yedi saat sonra buradayım diyemeyeceğim. Bir sonraki hafta oynarım diyeceğim. O zaman kaydet.